Merhabalar, bugün çevre akımları yöntemini kullanarak devreyi analiz edeceğiz. <clears throat> Şimdi bizden I bir ve I iki akımını bulmamızı istemiş. Yani bu çevrelerin akımlarını. Ee, zaten J halde vermiş reaktansları. O yüzden direkt işleme başlayacağız. Şuradan başlayalım, eksi ucundan. I bir için eksi otuza eksi otuza yirmi derece artı üç I bir artı dört J çarpı I bir artı e, direkt şöyle de yazabiliriz aslında. I bir eksi I iki çarpı iki artı J eşittir sıfır. Burayı sadeleştirelim. I birin katsayısı ne var? üç var, dört J var, iki artı J var. Yani şöyle dağıtırsak bunu buraya I bir çarpı iki artı I bir çarpı J. Tamam, iki buradan, üç buradan, beş. beş. E, imajiner olarak da beş J var. I bir. I ikide ne var? Eksi ile çarpılmış. Eksi iki ve eksi J var. O zaman artı eksi iki eksi J çarpı I iki eşittir. Şunu da karşıya atalım. otuza yirmi derece. Birinci eşitliği bulduk. Şimdi ikinci eşitliği yapalım. I iki. Siyahtan devam edeyim. Ee, bu sefer de buradan başlayalım. Şu üç ohm'dan. üç çarpı I iki artı iki J çarpı I iki artı ya da eksi yapayım direkt. Kaç? altı J. altı J çarpı I iki. Tekrar şeye geldik. Şöyle. Bu sefer I iki referans I bir çarpı e, neydi burası? iki artı J değil mi? iki artı J eşittir sıfır. Tekrar I birin katsayılarını bulalım. I bir sadece eksi I bir ile bu ikisinin eksiyle çarpımı, yani eksi iki eksi J çarpı I bir. I ikiye bakalım. Ee, burada üç var. Başka iki var. O zaman beş. Şunlar gitti. iki J eksi altı J eksi dört J. Burada da J var. Eksi üç J.
J, I iki. Bir sayı var mı burada? Kaynak yok. O zaman eşittir sıfır. Şimdi nasıl yapalım? Ee, bir bir cinsinden yazabilmek için I biri karşıya atalım. Yani şöyle alayım bunu. Direkt kopyalayayım. Şuraya karşıya attık. Başına da x koyalım. Tamam. Şurası bitti. Bunu da bölü olarak karşıya atalım. beş eksi üç j'yi bölü beş eksi üç j yaparsak buradan I ikinin ne olduğunu bulmuş olduk. Şimdi bunu e, gidip buradaki I iki yerine yazalım. Yani şuraya yazalım. Neymiş? Eksi ya da daha büyük bir yere yazayım. Tekrar baştan yazayım denklemi. beş artı beş j I bir artı eksi iki eksi j çarpı şöyle büyük bir şekilde eksi eksi iki eksi j çarpı I bir bölü beş eksi üç j. Ee, ne yapsak bunu? Nasıl yapalım? Şu üst tarafı bir full çarpalım. Sonra aşağıya geçelim. Kompleks kısmından yapayım. Eksi iki eksi i çarpı eksi eksi iki eksi i. Ee, burayı çarptığımızda ne olur? Şu üst kısım çarpıldığı zaman eksi üçe eksi dört i çarpı I bir bölü beş eksi üç j yapıyormuş. Tamam. Ee, bunu nasıl yazalım? Bunu da yanına katsayı olarak şöyle beş artı beş j e, artı eksi üç eksi dört j bölü beş eksi üç j. Bu I birin katsayısı oldu. Şu kısım. Çarpı I bir. Şurayı ayırayım. Ee, karışmasın. Şunu taşıyayım buradan. Şöyle aşağı. Heh. Çarpı I bir. Başka ne var denklemde? Hmm. Ha, eşitlik var. Eşittir. otuza yirmi derece. O zaman bunların hepsini karşıya atalım bölü olarak. Şöyle aşağı geçsin. Şimdi ben uzun uzun şu işlemi bir yapayım. Şu ilk başta parantezin ne olduğunu bulayım. beş i artı eksi üç eksi dört j bölü beş eksi üç j. Buradan burası yüz altmış yedi bölü otuz dört artı yüz kırk bir bölü otuz dört j yapıyor. Onu da bölü olarak atarsak buraya. otuz, yirmi derece. Şunu doğru yazdık değil mi? Burada eksiyi de artı olarak attık. Tamam. Bölü yüz altmış yedi bölü otuz dört.
Artı yüz kırk bir bölü dört çarpı J. Tamam. Evet, ne çıkacak? Bir şey yanlış yapmadık değil mi burada? Şöyle. Ee, buradan I bir eşittir dört virgül otuz sekiz eksi bir virgül altmış bir J yapıyor. I birin ne olduğunu bulduk. Şimdi gidip onu I ikinin yerine yazalım. Yani şuraya e, şöyle yapalım. Artı J çarpı I bir bölü beş eksi üç J idi. I bir yerine de şunu yazalım. dört virgül otuz sekiz eksi bir virgül altmış bir J. Tekrar hesaplayalım. Çarpı iki artı J bölü beş eksi üç J. Buradan da I iki eşittir bir virgül kırk iki yaklaşık artı bir virgül sıfır dokuz J yapıyor. Yani şöyle bir daha yazalım. dört virgül otuz sekize eksi bir virgül altmış bir J'ymiş. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.